Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda bir challenge videosu çekiyoruz. İzin ver de ben girişi yapayım. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerin yazdığı challenge'ları yapacağız. Ee, bir kağıt challenge'ımız var ve hepsini yapalım hadi. Şimdi ilk challenge'ımız geliyor. Karamel ile badem birbirine baksın, sonra halay çeksin. Uzun olmadı mı sizce de fazla? Hmm, tamam. Ölmeme challenge'ı yap. Teşekkür ederim. Yeni challenge'ımız ölmeme challenge. Ölmemek için ne yapmamız gerek? Ee, yani ölmeme challenge yapmak için ne yapmamız gerek? Ölmeye çalışmak ve ölmemek gibi yani. O zaman buldum. Şuradan atlayacağız. Tamam ama sen bir kedi değil misin? Dört ayak üstüne düşersin. Dört ayak üstüne düşerim ama dört ayağım da içime kaçar. Neden? Çünkü beş yüz kilometre aşağıya düşüp dört ayak üstüne düşmek imkansız. Eğer düşersem ayaklarımın parçalanışını izlerim. O zaman daha alçak bir yerden atla. Bence ben şu an buradan oraya atlayarım. Yani atlayacağım şimdi zaten. Ee, bir de şu zemin var. Bir de şu masa var. Ama ben masaya gidiyorum. Çünkü bu bir ölmeme challenge. Uhu, gördünüz mü, ölmedim. Dört ayak üstüne de düşmedim ama ölmedim de. Peki nasıl çıkacağım? Benim iyi bir planım var. Millet, aranızdan uçmayı bilen var mı? Ben bir kelebeğim. Peki kediyi kaldırabilir misin? Kaldırabilirim. Nerede? Şimdi canım aşağıya bak. Ee, aşağıda hemen göreceksin zaten. Gördüm seni, geliyorum. Nereden tutayım? Kafandan. Güzel oldu mu? Gerçekten sana teşekkürlerimi iletiyorum canım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşımız ölmedi. Gerçekten de inanılmazdım. Tamam, artık kendini övme. Diğer challenge'ımıza geçebiliriz. Maria ve Karamel dövüşsün. İyi bakalım Karamel. Meydan okuduğun kişi kim? Marzia. Onun adı Maria değil, Marzia. Tamam, düşmanı iyi tanımana sevindim. Bir Lin Kuei ninjası. Hatta sen şey Shirai Ryu ninjasısın, tamam mı? Ee, gel Marzia. Bu da Lin Kuei ninjası. Şimdi bu ninjalarımız kapışacak. Benim ailemi sen öldürdün. Hayır, ben işinde gücünde biriyim. Hayır, benim ailemi katlettin. Arkamda bir eş ve bir çocuk bıraktın. Bütün klanımı mahvettin. Seni asla affetmeyeceğim. Sen de benim abimi öldürdün. Bunu açıkla. Şimdi sana her şeyi açıklayacağım.
Hey, çok küçük vuruyorsun. Lin Kuei ninjası. Gücüm bu kadar. Hua! Olamaz. Hemen toparlamam lazım. Parlayamayacaksın. Seni şimdi öldüreceğim. Hayır, buna izin veremem. Benim de kardeşlerim var. Ve eğer beni öldürürsen ben de arkamda bir eş bırakacağım. Olamaz Lin Kuei ninjası, galiba sana acıyorum. Peki o zaman seninle arkadaş olalım mı? Hayır, ama belki işbirliği yapabiliriz. O zaman. Evet, hayatta izleyebileceğiniz en iyi dövüştü. Neyse, madem işbirliği yapıyorsunuz ben de diğer challenge'lara geçebilirim. Ee, ikinci challenge'ımız, yani diğer challenge'ımız, ikinci dedim pardon. Ee, iki miniş dedikodu yapsın diye bir challenge'ımız. Bir şey söyleyeceğim. Önümüzde konuşan miniş çok boş boğaz değil mi? Bence de konuş konuş bitiremedi. Bir de kendini övüyor sürekli. Iy Allah'ım, böyle cringe bir insan daha görmedim ben ya. Gıcık değil mi sence de? Bu köye geldiğinden, yani kasabaya geldiğinden beri o çok sinirlerimi bozuyor. Gıcığın teki. Bence de. Aslında bu minişler asla dedikodu yapmazlar. O yüzden bu challenge'ı es geçiyorum. Buradan hiç kimse dedikodu yapmaz. Değil mi? <laughs> Evet evet asla dedikodu yapmayız biz. Peki diğer challenge'ımıza geçelim o zaman. O da kamu spotu yapmak. Öbür challenge'ımız bu. Kamu spotu yapalım. Bakın şuradan geçen minişi görüyor musunuz? Be- beni mi? Kekeme misiniz? Şey sadece endişelendim şey. Şey sadece biraz şeyim ben... Aa... İşte harika bir malzeme. Şu arkadaşımıza bakın. O bir kekeme hastası ve konuşamıyor. Ee, şey şey ko- konuşabiliyorum aslında. Sadece çok heyecanlıyım. Evet görüyorsunuz kekeme hastası bir arkadaşımız var. Kekeme arkadaşlarımıza yardımcı olalım. Onlar da konuşsunlar. İsterseniz eğer benim Kadıköy'deki bağış yerime gelip bağış yapabilirsiniz kekeme arkadaşlarımızı. Görüyorsunuz kekeme arkadaşımız. Gözyaşı efekti. Kekeme arkadaşımız. Diksiyon desteğimiz bunu karşılamıyor efendim. Tamam o zaman gözyaşı efekti koyma sen de. Şey yoluma da, de devam etmeliyim. Y, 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 G, S, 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 K, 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 konuşamıyor. Evet arkadaşlar, bu güzel kısa filmimiz bu bit bu A, A, asıl kekeme siz sizsiniz. <laughs> Kekeme arkadaşımızı gördünüz. Hem beyinden hem de dilden özürlü. İsterseniz kekeme arkadaşlarımıza bağış yapabilirsiniz. Kadıköy'e gelip. İsterseniz de vermeyin.
Evet, gönderdiğimize göre kamu spotumuzu da yaptık. Bir diğer challenge'ımız ise Viola asansörde kalsın. Şimdi Viola birazcık üşengeç bir miniş. Ee, yani merdiven çıkmayı pek sevmiyor. O yüzden asansöre bineceğini umuyorum eve çıkarken. Şu an ekmek alıyor galiba. E, çünkü dışarıda kendisini gördüm de. Eve çıkarken asansör kullanacak. Biz de e, o sırada elektriği keseceğiz. Bütün binanın şartellerini kapatacağız. Ve asansörde niteliği nitelikli bir şekilde duracak. Nitelikli ne demek bilmiyorum ama duracak işte. Ve Viola da asansörde kalmış olacak. Hemen başlayalım. Ay çarptım. Neyse ekmek aldım en azından. Dam didam. Evet. Çıkıyorum çıkıyorum. Üçüncü kata çıkıyorum. Olamaz. Olamaz. Aa, çıkarın beni buradan. Aa, Eee, yardım edin bana. Burada kaldım. Onun için endişelenmenize gerek yok. Kesinlikle ekipler gelip ona yardım edecektir. Olayı asansörde bıraktığımıza göre devam edebiliriz. Karamel'i stüdyodan kov. Karamel zaten burada değil aslında ama e, çağırabilirim. Shirai Ryu savaşçısı hemen buraya gel. Geldim. Hatırlıyor musun asker? Karamel. Evet, kendimi tanıyorum tabii. Ve buradan gitmeni emrediyorum. Git buradan. Sen artık burayı hak etmiyorsun pis kanal minişi. Daha kanal minişinin ne kadar saçma bir tabir olduğunu söyleyemeden kanal miniş seçildi ya. Artık gidiyorsun. Hemen kapı şurada. Ağzınla müzik yapmayı bırak. Hadi git. Evet, stüdyodan da kovduğumuza göre devam edelim. Kitty limonu gıcık etsin. Eh, of burnum. Neyse, Kitty ve Limon hemen şurada dondurma yiyorlar. Ve Kitty'yi e, onu sinir etmesi için ikna edebilirim. Edeyim ve onları buraya çağıralım ve Limon'a bir kışkırtma gibi olsun. Hadi. Kamerayı kapasanıza. Evet, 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 tamam. Kitty ve Limon'u... Evet, netlediğine göre devam edebiliriz. Kitty ve Limon'u buraya çağırdım ve geliyorlar. İkna da ettim. Bizi neden çağırdın? Senin o yanağındaki tuhaf beni görmek için. Hey, hiç tuhaf değil, tamam mı? Hayır, çok tuhaf. Üstüne üstlük rengin de sapsarı. Ü, o ne öyle ya? Benim gibi olsan keşke, böyle gri çizgileri falan var. Senin hiçbir desenin yok. Sadece kuyruğun ucu birazcık kahverengiye dönüyor ama o da güzel değil yani. Mesela şunlara bak, bak parıl parıllar böyle. Ama sen nasılsın? Pff, tek renk. Nasıl söylersin bunu? En azından ben yedi gün bekletilmiş ketçaplı sosis yiyip ayaklarımı asla temizlememezlik yapmıyorum.
<gasps> En azından ben rimel paketlerini bitirmiyorum. <gasps> En azından ben bir video için kardeşimin duygularıyla oynamıyorum. <gasps> Haklısın, bir video için bunu yapmaya değmez. Artık yapmayacağım bir şey. Bay bay. Evet, aslında bu challenge yarı yarıya işe yaradı diyebiliriz galiba. Öbür challenge'ımız ise Marzia Dalin reklamı yapsın. Şu anda kendisi bir Linkuei savaşçısı gibi davranıyor. Umarım Dalin reklamı yapabilir. Gelsene bir Marzia. Bir de Dalin reklamı yapar mısın? Yaparım. Bıcı bıcı yaparım. Dalin'le mis gibi kokarım. Arkadaşlar hoş geldiniz televizyon kanalıma. Ee, bugün sizlere şey göstereceğim arkadaşlar. Dalin'in ne kadar işe yaradığını göstereceğim. Dalin e, bir kere bir şampuandır ama içinde sihir vardır, e, civcive vardır, işte böyle sizi mükemmel temiz yaparlar arkadaşlar. Hatta ne kadar temiz yaptığını size göstereyim. Arkadaşlar bu her gün Dalin ile yıkanan bir vatandaşımız. Her gün Dalin ile yıkanıyor. Ona bir şeyler soralım hadi. Efendim Dalin'den memnun musunuz? Memnun olmaz mıyım? Beni tertemiz yapıyor. Müthiş kokuyorum. Ve gözlerinizi yakmıyor değil mi? Ve çok şaşırıyorum ama gözlerim hiç yanmıyor. E, gözüme döktüm bir gün, böyle gözümü parmağımla tutup açtım. İçine birazcık Dalin döktüm ama hiçbir şey olmadı abi. Böyle güzel şampuan mı olur? Dalin kullanmadan önce ben böyle görünüyordum. İyi ki Dalin kullanmaya başlamışım. Cildimi gençleştirdi. Hmm, görüyorsunuz. Alfis Bey çok sevmiş. Sevmenize çok sevindim. Bay Dalin sever. Go away. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepiniz Dalin alın, mis gibi kokun ve tertemiz olun. Evet. Mükemmel bir reklamdı. Bu challenge'ımız ise en sevdiğin üç minişini göster. Hemen göstereyim. Marzia e, bir değil de Marzia'yı seviyorum. E, ondan sonra Viola'yı seviyorum. Bir de Karamel'i seviyorum. Bunu da seviyorum ama bu da iyi ama bunları daha çok seviyorum yani. Herhalde favorim bunlar. Şimdi diyeceksiniz ki o kadar eski minişin var ya, sen vatan haini misin? Niye o kadar eski minişin varken bu yenileri seviyorsun? Hmm, bilmiyorum yani. Aslında haklı olabilirsiniz. Bunu da seviyorum. Okey, o zaman burada işiniz yoksa gidebilirsiniz. Öbürü e, iki minişini Türk usulü evlendir. Tamam, o zaman burayı minişlerle dolduralım. Evet, şimdi damat ve gelinimizi getirelim. Tebrikler. Dum dum. Yaşamaktan nefret ediyorum. Evet, evliliğiniz hayırlı olsun. İsterseniz güzel müziklerle dans edelim. Evet, edelim.
Hemen eğer ağzınla müzik yapmayı kesmezsen seni gerçekten stüdyodan kovacağım. Tamam. Her neyse, bitti düğünümüz ve öbür challenge'ımız da karameli ağlat. Madem öyle tamam. Buraya gel Shirai Ryu savaşçısı. Bana şöyle demeyi kes artık, bu oyun bitti. Hayır tabii ki. Sen asla iyi bir kanal miniş olamayacaksın. Ve asla sevilmeyeceksin. Senin için üzücü biliyorum ama dünyanın en kötü kanalını yöneteceksin. Ne? Gözüme ne oldu be? Eğer bana kötü bir şey dediysen sen artık bir Lin Kuei savaşçısısın. Baş. Bir bekle, sen de mi Lin Kuei'sin? Biz bütün Lin Kuei'ler beceriksiz olduğumuz için mi gözümüzde çizik var? Hey, beceriksiz olduğumuzu kim söyledi? Yaşamaktan nefret ediyorum. Öyle mi? Çok adil olacak. Biz beceriksiziz. Daha demin değiliz diyordun. Şu gözüme bak, acıyor. Evet, ne zaman Lin Kuei olmaktan çıkarsan o gidecek. Lin Kuei değilim. Olmadı. Resmi şeyler imzalaman gerek. Olamaz. Peki. Devam edebiliriz. Marzia'yı gıcık et ve sınavını yap. Evet, o zaman da sözlü bir sınav olsun. Yine mi adım geçti? Peki ne yapacağız? Ee, seni sınav yapacağım. İyi yap. Minişlerin kaç sezonu var? Hmm, üç mü? Evet, doğru cevap. Peki doğru cevaplamanın ödülü nedir? Hmm, ödül mü? Hayır. Daha fazla soru demek. Peki söyle bakalım. Bu kutuda kaç miniş var? Hmm, bir düşüneyim. elli sekiz mi? Hayır. elli yedi olacaktı. Peki söyle bakalım, A şehrinden B şehrine giden bir otobüs var, tamam mı? A şehrinden çıkıyor ve kırk kilometre hızla B şehrine geliyor. Ama B şehrinden de elli kilometre hızla bir otobüs çıkıyor. Peki bu bilgilere göre güneş o gün kaç dereceydi? Güneş o gün kaç derece? bin kırk. Hayır, kırk bin seksen. Peki söyle bakalım, benim en sevdiğim renk nedir? Aa, bilmiyorum. Hmm. Gökyüzü bugün mavi. Denizler de mavi. O şu işe bak, şurada mavi bir kedi var. Gözlerin mavi mi? Mavi mavi. Evet, doğru cevap. Bir canım kaldı, bana yemek ver. Yok ki. Tamam, o zaman devam edelim seninle. Ratingler kaç bakayım? beş bin seksen.
Devam edebiliriz. Şimdi, şimdi reytinge baktığıma. Peki söyle bakalım. Şu minişin vücudunda kaç bin hücre var? Hmm, kaç? dokuzdan önce gelen sayı sekizdir. sekiz mikrop var. sekiz tane kirpiğim var. sekiz bin. Evet, doğru cevap. Aslında bu çok az bir rakam ama miniş küçük. Belki de hücreleri büyüktür. Şey, sen ona yardım etmiyorsun değil mi? Yo, yo ne, ne neden? Bana öyle geliyor. Neyse, madem bu kadar çok yardım ediyorsun, bizim bu şekilde bir yarışma yapmamızın anlamı yok. Uçamıyorum, yürüyeceğim. Oh, neyse atlattık. Gi- gide- gidebilirsin yani. E, evet git hadi. Nereye gidiyorum? Stüdyodan. E, pardon. Her neyse, son birkaç tane challenge'ımız kaldı. Evet, son challenge'ımız ise şu. Minişin üzerine ketçap dök ve yumurta kır. İyi. Malzemelerimiz ketçap olarak mayonez, yumurta ve tabak. Şimdi minişimizi seçelim. Minişimize yapmayı düşünüyorum. Çünkü ne videolarda var ne de bir yerde. E, o zaman tamam. E, bu minişimizi kullanacağız. Şöyle yatmasını tavsiye ediyorum. Hemen yumurtamızı kıralım üzerinde. Şöyle şöyle vurmamız gerekiyor. Heh. Tamam. Uhu. İsraf değildir de nedir? Oo! Oo! Şuna bir bakın. Yumurta havuzunda yüzüyorum. Ketçap. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.